Evet gençler, tekrar merhabalar. Hepinizin en sevdiği konu olan parabol konusundan bakalım Ö S Y M neler sormuş. iki bin on dokuz A Y T sorusuyla başlayacağız. Çıkmış soruları çözmeye. Çirkin dramasında gayet kolay bir soruydu. Bizim için sadece tane tane verileri doğru yerleştirelim. İfadeye baktık. x bir x iki sıfırdan büyük olmak üzere fx'in denklemi vermiş. Neyi vermiş? Bak, kökleri verilen parabolün denklemi verilmiş aslında. Kökleri veren parabol denklemi biz a çarpı x eksi x bir, x eksi x iki diyorduk. x bir ve x iki benim parabolümün kökleri. O halde bak burası x bir, burası da benim x iki değerimdir. Pekala. A ve B noktalarının orijine olan uzakları eşitlenmiş. Şimdi burası x bir birimse bu iki mesafe birbirine eşit. O halde burası x bir olduğuna göre buranın da x bir olması gerekiyor. Burada dediğim ne? Parabolün y'yi kestiği nokta. Bir parabolün y'yi kestiği noktayı biz nasıl buluyorduk? Y ekseni kestiği noktayı bulmak için x yerine sıfır yazıyorduk. Demek ki x yerine sıfır yazınca sonuç x bir çıkacakmış. Bu soruyu yüzde doksan oranında çözecek zaten. Hemen parabol denkleminde x yerine sıfır yazalım bakalım. X yerine sıfır yazınca ne oldu bak? Buradakiler gitti. Ne kaldı? Eksi x bir çarpı eksi x iki. Kaça eşitmiş? x bire. Bu durumda eksi eksi zaten artıldı. x birler götürdü. Tak x iki eşittir bir olarak bulduk. x iki bir olarak bulduk. Bak hemen ben şuraya yerleştiriyorum. Daha geniş bir yerde göstereyim. Bu x bir, burayı da bir olarak bulduk. x iki dediğimiz nokta. Peki sorunun çözümü. Parabol x eşittir üç bölü beşte en küçük değerini alıyormuş. Parabolün kolları yukarı da olsa aşağı da olsa en büyük en küçükler neredeydi? Tepe noktasındaydı. Yani parabolün tam ortasında simetri ekseniydi. Burası üç bölü beşmiş. Bize neresi soruyor? x bire ulaşalım. Bak şöyle düşün. bir yerine ben ne yazayım? beş bölü beş diyeyim. O halde beş bölü beşten üç bölü beşe geldim. Bu durumda üç bölü beşten de geri nereye geleceksin? Tabii ki bir bölü beşe ki ikişer ikişer artabilir. x bir belli, x iki belli. Bize x iki x bire böl diyor. O halde x iki bölü x bir. İlki bir, öteki de bir bölü beşten sonucu beş olarak bulduk. İşaretledik. Çirkin duruyor ama gayet kolay bir soru. Önemli olan arkadaşlar parabol konusunu, konunun tamamını tabii ki hakim olacaksın ama her zaman söylüyorum özgüvenle yaklaşmak lazım soruya. Baktığın zaman iki bin on sekiz A Y T. Yine olabildiğince çirkin duruyor bu soru. Fazla gelinmeyen var gibi ama bak hiçbir şey yok. Eşek olsa yapar. Soruyu okuduğun zaman soruda her şey var. Buram buram çözüm kokuyor bak. Ne demiş? Orijinden geçiyor. Tak bitti. Polinom madem orijinden geçiyorsa parabol polinom nasıl istiyorsan öyle oku. Orijinden geçtiğine göre sıfır yazınca sıfır çıkmalı. Hemen yazalım. X yerine sıfır yazarsak bak gitti burası. Eksi a'nın karesi artı a kare eksi b. Madem sıfır tak b eşittir a kare bulursun. Birazdan ihtiyacım olacak buna. Gerisi fonksiyon tekniği. Denklem verilmiş. Px artı artı b yok. Şu denklemi bulalım. Ne yapıyoruz önce? Nasıl bulacağız? X gördüğün yere X artı a yazıyor. Yazalım. X artı a eksi a'nın karesi eksi b. Yanında ne var? Artı b'yi unutma. Düzenleyelim o halde arkadaşlar. Bakın ne oldu? B'ler gitti. A'lar gitti. Direkt x kare olarak kaldı. Soru bize neyi soruyor? Tepe noktalarından bir üçgen yap diyor. O halde y eşittir x kare parabolü. Orijinden geçtiği için tepe noktası sıfıra sıfır. Buna ben T bir diyeyim, hazır. İkinci parabole geçelim. X yerine x artı a yaz dedi. Yazdım. Yanında eksi a var. Sonuna da eksi b ekle dedi. O halde bak burada ne oldu? A'lar götürdü. X kare kaldı yine ama eksi iki b. Bu durumda ikinci parabolün tepe noktası R'si sıfır. X'ini kapatınca da ne geldi? Eksi iki b. İkinci tepe noktam hazır. Son tepe noktası. Şimdi ne diyor bize arkadaşlar? Bize diyor ki x gördüğün yere x eksi a yaz. Yazalım. X eksi a eksi a oldu. Karesi eksi b eksi b daha geldi. Yani bak ne geliyor buradan? X eksi iki a'nın karesi eksi iki b geldi. O halde benim yeni tepe noktam R'si iki a, K'sı da eksi iki b. Şimdi sekizinci sınıf koordinat düzlemine geçiş yapıyoruz. A benim koordinat düzlemim. Birinci tepe noktam bu. T bir diyeyim. İkinci tepe noktam sıfıra eksi iki b. Burası eksi iki b. Üçüncü tepe noktam iki a'ya, şurası iki a diyelim. iki a'ya eksi iki b. Bu da benim üçüncü tepe noktam. Bu üç noktadan geçecek olan üçgen. Bu üçgenin alanı on altı olarak verilmiş. Üçgenin alanını bulalım. Taban çarpı yükseklik bölü iki. O halde bak burası iki A birim. Şöyle maviyle göstereyim. Bu iki A birim, bu da iki B birim değil mi? O halde üçgenin alanı nedir? Taban çarpı yükseklik bölü ikiden ikiler gitti. iki A B. E A B'ciğim şimdi işte bak kullanma zamanı. B dedi neydi? A kareydi. O halde B yerine A kare yazarsan iki A çarpı A kare kaça eşit? on altıya. O halde buradan A küp sekiz yani A eşittir ikidir. E, B A'nın karesiydi yani B'ye de dört kaldı. Neyi soruyor? Çarpımlarını. Daha doğrusu pardon toplamları. Bu durumda toplamları altı çıkacak. Bu şekilde tamamlamış olacağım parabol konusunu. Eşek olsa yapar.